Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta eşya modunu göstereceğim. Öyleyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda göstereceğim hemen. İlk önce hemen eşyaları alayım. Eşyaları aldıktan sonra göstereceğim modu. Eğer video on like gelirse o zaman videonun devamı da gelecek. Şu anda eşyaları hemen alacağım arkadaşlar. Şu anda bulmaya çalışıyorum. Evet, neredeymiş? Evet, buldum burada arkadaşlar. Eşyalar bunlar. Bayağı bir eşya var açıkçası modda arkadaşlar. Eğer on like gelirse linkini açacağım size. Java için bir mod bir on dokuz sıfır üç için. Hemen şöyle aldım. Bir tane daha alayım, ondan sonra göstereceğim. Evet. İlk arkadaşlar eşyamız masa. Gördüğünüz gibi odun ve tahtadan olan bir masa. Bu da odundan bir sandalye. Hemen şöyle koyalım etrafına. Güzel dursun diye. Hatta bakın oturulabiliyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi oturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel mod arkadaşlar. Eğer böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız o zaman arkadaşlar videoyu like atın. Hemen şöyle koyalım, bakın böyle güzel durur arkadaşlar. Böyle bir de böyle bir masa var küçük böyle. Yine etrafına sandalyeleri koyalım. Şöyle. Heh, güzel durdu. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi dolap gibi bir şey. Mutf- oyunda mutfak falan yaparsanız eğer kullanabilirsiniz. Bu da camlara koyulan şey arkadaşlar. Camlara koyulan perde gibi bir şey. Hatta isterseniz bir köylü evinde deneyebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle gireyim. Heh. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bunları istesek kapatabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kapattım bunu. Bunu da kapattım arkadaşlar. Şimdi mod bunlar çekmece falan. Bunlar, bunlar da açılıyor. Bunun gibi bir sürü eşya var arkadaşlar. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Hemen şöyle koltuk koyalım. Bu koltuklar renkli bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Her zaman rengi değişiyor.
Başka ne eşyalar var, hemen bakalım. Ben de burada modu ilk defa size deniyorum arkadaşlar. Ben çünkü kendim bakmadım açıkçası moda. Burada daha bir sürü eşya var. Ama ben hepsini denemeyeceğim.
I guess you're tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, 'cause yeah, I let you show
Burada bank falan var. Bir sürü eşya var arkadaşlar böyle. Değişik değişik. Bakın burada güzel sandıklar var. Gözüm garip garip şeyler var arkadaşlar. Böyle her renkten sandıklar var. Sandık değil de böyle dondurucu gibi bir şey yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle açılabiliyor. Bu da posta kutusu. Oralar bir şey yapıyoruz ama ne olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra şöyle bir kutu var. Kilitlenebiliyor. Açılabiliyor. Ama tam ne olduğunu bilmiyorum. Kilitli kendi alabiliyor. Tuhaf bir şey. Herhalde başka oyuncu alamaz değil mi? Bu da böyle bir şey işte arkadaşlar. Ondan sonra böyle kapı var. İsterseniz kullanabilirsiniz bunları da. Ondan sonra böyle bir çit var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Bakalım başka neler var. Şuraya e, hoş geldiniz yazısı falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazılar da var. Lavabo var. Arkadaşlar her şey var. Dolap bile var arkadaşlar. Belki içi açılıyordur. Dolap da böyle arkadaşlar, içi açılabiliyor. Bizim envanterimiz kadar işte falan alan var. Bu da siyah işte. Bu da lavabo. Bunlar herhalde içine su falan doldurur. Bunlar da eşyalar arkadaşlar, evinizin önüne koyabilirsiniz. Mesela şu evin hemen önüne hemen koyayım ben, kapatıp kapıyı. Hoş geldiniz yazayım mesela. Şu anda yazıyorum. Şu anda yazdım arkadaşlar. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız abone olun, like atın.